Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar hızlıca bugün 16.000 kupa oluyorum ve 16.000 kupadaki mega kutuyu açacağım. Bu arada çok önemli bir detay var. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada çarpı 2 mega kutu vardı. 3000 tane bu mor şeylere. Adı neyse bilmiyorum adını. Burada bir tane şampiyonluk mücadelesi. Biz bunun 8 tanesini başarabildik. Ya çok kötü oldu ama neyse. Hepsini başaramadık maalesef arkadaşlar. Ben zaten üçlü oyunlarda kötüyüm. Şöyle göstereyim. Üçlü oyunlarda kötüyüm. Elmas kapmacada biraz kötüyüm. Ödül avı iyi seviyorum. Kuşatmayı hiç sevmiyorum. Soygunu da hiç sevmiyorum arkadaşlar. En sevdiğim savaş topu. Yani çift hesaplaşmada kupa kasıyorum ben zaten. Bu eskiden biliyorsunuz ki Royal Pass gelmeden önce buradaki jetonları toplayıp büyük kutu yapıyorduk. Ondan kurtulduk gerçekten de. Güzel oldu benim açımdan. Çok kupa kaybediyordum çünkü toplayacağım diye. Neyse arkadaşlar, şimdi 16.000 kupa yapacağız. Serhat'la beraber yapıyorum. Bekle. Serhat'la beraber yapmayacağım şu an. Hızlıca bir tek hesaplaşma gireyim. Arkadaşlar kasasıya kadar bir 30 kupa kasacağım arkadaşlar. Ya 500 kupa gibi düşüyorum düşüyorum çıkıyorum düşüyorum düşüyorum çıkıyorum. Yani olmadı artık da. En sonunda dedim Nani ile kasayım, daha fazla düşemeyeceğim. Çünkü düşük kupa, merak etmeyin, hızlıca kasarız. Kime geliyor? Bu da vallahi öldürecek bizi. Mr. P başarılı. İsmini de başarılı koymuş, bot değil. Şöyle gideceğiz bakalım da. Neyse arkadaşlar, ben hemen az kişi kalsın geliyorum. Ya. Evet arkadaşlar, artı 8 aldım. Şimdi bir daha gireceğim. Şöyle son şeyimizi de Barley ile girelim mi? Ama çok korkuyorum gerçekten de ya, yenileceğiz diye. Tek hesaplaşmada Barley ile girelim bakalım. 5 kupa lazım. Üçüncü falan olursam güzel olur. Gerçekten de çok korkuyorum arkadaşlar. Ben hemen az kişi gelsin geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü oldum. Şöyle göstereyim Barley ile üçüncülüğümü.
Artı 5. Üçüncü oldum ama öyle değil arkadaşlar. Yani bir eksi bir yedim 6. olup. Neyse, hızlıca kutumuzu açalım bakalım. Burada Serhat en son beni çağırıyordu, neyse. Arkadaşlar ilk başlıkta şu çöplerden başlayacağım. Ya bir şey çıkmayacak tabii ki de, bu video bu kadarlık olacak. Hemen ilk baş ben bu mega kutuları açmak için değil, hem mega kutuları açmak için hem 16.000 olduk diye sevinmek istedim. Yani sizlerle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar ben bayağı bir emek veriyorum. Videoyu montajlıyorum, bir şeyler yapıyorum, kesiyorum. Ve siz ya olmayan kişiler neredeyse böyle yapıyorum. Kimse izlemiyor. Yani izlerseniz sevinirim. Like atıp abone olmanıza bile gerek yok. Neyse, şu büyük kutu açayım. Bir şey çıkmayacak büyük bir ihtimal, evet. 400 tane jeton katlayıcı. Serhat'a da diyelim 16.000 oldum diye. O, bir dakika yazı gelmiyor. 16K oldum diyeyim. Evet arkadaşlar, 16K oldum. Mega kutuyu açıyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar o iki tane mega kutudan ne çıktı diye sorarsanız o çarpı 2 300 tane, 3000 tane puanla açılan. Birisinden hiçbir şey çıkmadı. Öbürkünden de nerede El Primo? El Primo'nun aksesuarı çıktı arkadaşlar. Bu zaten vardı filan demeyin. Yoktu, öbür videolarıma gidip bakabilirsiniz. Yoktu yani bu. Yeni çıktı. Şey diyorum hemen. Mega kutuyu açıyorum. Dayım diyeyim. Bu sefer konuşmuyoruz arkadaşlar. Zaten saat gecenin 00.25, 12.30'a 5 var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar 16.000 olmasının simgesi çok güzel be. Yani kırmızı bir şey. Gerçekten bu his çok güzel. Ben 10.000 kupaya geldiğimde de aynı hissi yaşadım şu. 10.000 kupada çok güzel bir şey oluyor. 16.000 kupada da aynısı. Neyse arkadaşlar. Bastım gitti. Hadi bakalım 6 mı? Yok. Neyse zaten çıkacağını zannetmiyordum. En azından güzel bir şeylere versin diyorum puan. Karlı 72 tane. Bu kadar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.